Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle birlikte Age of History oynayacağız. Ve şuradan modern dünyayı seçerek senaryoyu yükle diyerek başlayalım. Bu bölümde Türkiye serisiyle başlayacağız arkadaşlar. Şöyle ve Türkiye ile başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi dünya haritası. Burada hemen dağılımlarımızı yapalım. Buradan ekonomimiz. Buradan da dağılım yapalım. Arkadaşlar ben ilk vergi gelirini <laughs> arttırıyorum. Şöyle on beşe kadar. Üretim gelirini yedi yapıp, yönetimi de yedi yapıp kalanına araştırma ve ordu bakımı veriyorum. Biraz da nüfus artışı. Evet arkadaşlar, benim ilk hedefim buradan Yunanistan almak. Pardon, Bulgaristan almak. Çünkü Bulgaristan alarak arkadaşlar buradan Avrupa'ya doğru daha kolayca gidebiliriz. Ordularımı gördüğünüz gibi Bulgaristan'a getiriyorum. Şuradan da birkaç tane diplomatik ilişkilerimizi geliştirecek hareket yapalım ki sonra bize arkadan vurmasınlar. Şuradan hemen ilişkileri geliştir. Şu üç ülkeyle geliştirsek yeter arkadaşlar. Çünkü bize gördüğünüz gibi o kadar şey yapan ülke yok başka. Tehlikeye atacak. Gürcistan'dır, Ermenistan'dır falan. Yunanistan'sa saldıramaz zaten arkadaşlar. Böyle getirdik. Bir toprak sınırımız olduğu için tüm askerleri buraya yığacağım. Ve buradan direkt hedefim saldırmak. Income'ımız zaten iyi yeterince.
Bugün benim doğum günüm.
üç bin iki yüz income geliyor.
Dayımın öldüğü yaştayım.
Ne diyorsun amına?
Ya <laughs> arkadaşlar bir tık kötü oldu. <laughs> Discord açık kalmış, kusura bakmazsınız. Şuradan hemen saldırıya başlayalım. Ve pat girdik. Güzel. Şimdi buradan arkadaşlar orduları dağıtacağız. Şöyle bin dokuz yüz, bin üç yüz, üst tarafa azaltacağım. Yani yarısını attım. Azalttım dediğimde yarısını attım neredeyse. Tak, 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 tak. Anam, anam. O ordu ne öyle? Bir tek sıkıntılı bir ordu geldi de üç yüz kişi kaldı galiba orada. Nasıl kaldı? Bakalım hemen. Hayır, hayır, arkaya gitme. Arkaya kaçma. Şuraya ordu yiyeceğim arkadaşlar. Bir tık. Ve orayı tutacak kadar ne kadar? yedi yüz yeter. Çok para harcamak istemiyorum. Şöyle. Bulgaristan'ı yani rahatça fethedersiniz zaten arkadaşlar. Çok güçlü bir ülke olarak başlıyorsunuz.
Bulgaristan'ı rahatça tokatlayabilirsiniz burada. Tak böyle hemen tokatlayabilirsiniz. İki toprak kaldı Bulgaristan'ın. Şuraya doğru hareket ederse Plevne'ye orayı yapalım. Benmiş pardon. Ve şu son toprağı şöyle bitirebiliriz arkadaşlar. Her yeri garantileyecek şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bulgaristan'ı bitirdik. Türkiye'miz Avrupa'da biraz daha büyüdü. yedi bin dokuz yüz kaybımız var. elli dört tane sivil ölümü. Bir tık üzücü. Şurayı full aldım arkadaşlar. Hiçbir şekilde vasal falan yapmayacağım. Buraya hemen ee, koloni ay şey yap, asimile edelim. Şöyle bir tık para gitti fakat değecek arkadaşlar, sıkıntı yok. İki tane eyalet kalmış asimile olmayan. bir, iki ve hepsi bitti arkadaşlar. Şimdi asker, askerleri sınırlara götüreceğim ki sınırdan bir saldırı yersek Toto'ya gelmeyelim. Şöyle şunu ikiye böl. Şöyle arkadaşlar. Şimdi de şimdiki hedefim Yunanistan olacak. Ki şurada şöyle e, yavaşça Akdeniz'i artık Türk Gölü'ne dönüştürmeye başlayalım arkadaşlar. Hedefim o şu an. Şuraya bir, bir tık asker yığalım. Şimdi bunu paylaştıralım arkadaşlar. Şöyle bin sekiz yüz. Diğer yarısı da buraya. Çünkü bir anda şöyle gireceğim için sıkıntı olmasın. Evet. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayım. Şimdi asker paylaşımında biraz yaptığımıza göre şöyle biraz daha yapalım. Yeterli değil. Evet ve saldırıya başlayalım mı? Şöyle yarısını tekrar buraya gönder. Ve saldırıya başlayalım bence artık arkadaşlar. Arkadan vuracak biri var mı? Yok, hepsiyle ilişkimiz fena değil. Güzel. Şöyle artık girelim Yunanistan'a. Tak. Direkt savaş açıyorum arkadaşlar. Çünkü bir tek koalisyon sıkıntısı vardı. Onu da hallederiz yani. Bize girecek, kafa tutacak delikanlı varsa beklerim. Yok. Aa, o toprakla bağlantım varmış. Aa, çok büyük dikkatimden kaçtı. Çok bir tık salaklık ettim.
Şurada bin asker bırakmam gerekiyor. Buradan yürüyelim. Şöyle. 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 Burada sana rahat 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 da ilerliyor. sekiz bin mi? Ne? Dur kardeşim geçme. Sakın geçme. sekiz bin ne kanka? Tek sıkıntı da ana topraklarına ilerlerim ben senin. Asimile de edemedik. Tam bir tık cukkaya geldik arkadaşlar. sekiz bin. Neyse başkentine yürüyeceğim senin. Şuradan da destek için Türkiye destek arkadaşlar. Türkiye yazıp otuz üç ona gönderebilirsiniz. Anam her yere geldiler. Virüs gibi. Bulaştılar her yere. Şöyle arkadaşlar direkt abanıyorum ya orduyu. Sakınmanın bir mantığı yok. Bir adabı da yok. Gerek yok. Sakınmanın adabı nasıl olmaz onu boş verin de. Gerek yok. Hallederiz. Bakın arkadaşlar tak bir. Anam. Bulgaristan bölgemize ilerliyorlar. Trakya'da bir tık ilerlediler. Şöyle ama benim orada bir beş K'lık ordum var. Burada da sağlam bir ordum var diyebilirim. Aa, şimdi şuraya tüm herkesi göndermem gerekiyor ki şuradaki iki bin beş yüz kişiyi alalım. Onun dışında şuradaki altı yüz kişi var ve buradaki dokuz yüz kişiyi de buraya göndereceğim. Sonra Bulgaristan'ın ana karasına geri dön, ay, Yunanistan'ın ana karasına geri dönelim. Buradan şunu aldıktan sonra buradan da yüz kişi yetmeyebilir. Fakat buradan şuraya yürüyeceğim. O zaman buradakinden de bir sekiz yüz kişi yollayabilirim. Cirit, aa Rodos ve Cirit'i unuttuk. Cirit adalarına da Girit mi Cirit mi emin değilim fakat oraya da adam yolluyorum. Buraya da bin iki yüz kişi yolluyorum. Elim bol biraz bugün. Nasıl üç yüz kişi kaldı orada? Aa! Arkadaşlar hiç beklemediğim bir şey oldu ve orada sayıca bayağı fazla adam varmış. Asker basamıyorum çünkü aa basabiliyorum. Ama az basabildim çünkü yeni asimile ettim. Buradan tak tak tak. Hemen şeyimizi yapalım. Sonra ne? Oyun niye kastı peki? Neyse. Ee, Romanya bana saldırmayı var mı? Beni kim sevmiyor şu an? Bakalım. Kazakistan ve Rusya bir tık sıkıntı. Rusya ile ilişki geliştirelim. Eksi yirmi iki ne? Ne yaptım Putin ben sana?
Ruslar her yerde aynı arkadaşlar ya. Ruslara güvenmeyin. bir, iki, bir, iki, güzel. Hayır ama, ama yeter. Sofya'yı bırak. Selanik geldi mi arkadaşlar? Selanik. Selanik. Bir dakika ya. Selanik neredeydi? Aa. Bir dakika ya. Selanik. Selanik nerede? Sofya bura. Nasıl ya? Allah Allah, ben mi şaşırdım bir yerine? Yunanistan'da kalmıyor muydu toprak? Evet, Yunanistan'da değil mi? O kadar kuzeyde değil de. Romanya topraklarına değil. Allah Allah. Selanik yok. Anlamadım. Allah Allah. Selanik nerede ya? Vallahi Selanik yok. Neyse, Yunanistan'ı bu şekilde fullledik. Hemen Yunanistan'a şöyle bir on altı bin beş yüz kişimiz ölmüş arkadaşlar. on altı bin beş yüz şehidimiz var. Şöyle Yunanistan'ın hepsini alacağım ve şöyle bir, iki, üç, bam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yirmi üç tane eyalet asimile olmak istiyor. Asimile yapmak gerekiyor daha doğrusu. Cümlemi düzelteyim. yirmi üçe ohoho altı bin income geliyor arkadaşlar. Gelirimiz altı bin de çok fazla da gidiyor. Öyle arkadaşlar. Batıya doğru çok güzel ilerledik. Bir tık şimdi doğuya yönelebilirim. Şuradan Suriye fethini yapabilirim arkadaşlar. Atamın bir Kuvayi Milliye sınırlarını geri almam gerekiyor. Batum'u falan. Musul falan arkadaşlar. Kerkük. Bunları da alırsam harika olur. Atamın izinden yürümem gerekiyor. Suriye fethini yaptıktan sonra arkadaşlar belki Irak'ı yaparım. Ama Irak bilmiyorum. Azerbaycan'la ilişkimi geliştirmeyi unuttum. Kardeşlerimle ilişkimi geliştireyim. Irak beni seviyormuş. Güzel. Teşekkür ederim. Irak bu değerli. Hey! otuz bir mi? otuz yedi. Ne oluyor? Bak. İsyan falan mı çıktı Balkanlarda? elli ikiye çıktı. İmkansız böyle bir şey. Düzelecek. Evet galiba sanırım bir iç savaş <laughs> falan mı çıkıyor? altmış sekiz. yetmiş iki. Düşük istikrar. Sakarya Kastamonu falan mı?
Sanırım bir tık mutsuz mu halkımız? Yo, mutlu da. Allah Allah. Biraz bekleyeyim. Bir tık bekleyebilirim. Tüm eyaletlerimiz neredeyse düşük istikrarlı arkadaşlar. Ve ne oluyor? seksen. seksen bir. Romanya bir dakika kanka. Teşekkür ederim desteğin için de. Beni sevmen çok güzel bir şeydi. seksen bir ilimiz neden bu kadar düşük istikrarlı? yetmiş dokuza düştü. yetmiş yedi. Heh, düşüşe başladı. yetmiş dört. yetmiş bir. Birkaç tur geçeyim şöyle. altmış. Kaça düştü? kırk dört. Güzel. O ara birileriyle İran'la bir ilişki geliştireyim. Çok önemli. İran çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu bir tık yani coğrafyası çok iyi arkadaşlar İran'ın. Büyürse bize çok büyük sıkıntı çıkartır. O yüzden İran'ı orada bir kanka yapalım. Kankam ne haber diyelim. Bu sırada Suriye sınırına asker yığalım ki şey yapabilelim. Hatay'a böyle. Antep'e. Burada Nizip mi? Sanırım Antep'ten ayrı değil. Antep'in bir ilçesi biliyorum. Urfa'ya koydum. Diyarbakır'a koydum. Hareket puanım bitmiş. Bir tık bekleyelim. Burada eyaletler otuz bire kadar düştü. yirmi sekiz, yirmi beş, yirmi iki, yirmi. Şöyle ülkemizi tekrar göstereyim. Çok hoş duruyor arkadaşlar. Keşke şu an <laughs> topraklarımız böyle olsa. on üçe düşmüş. on üç, evet, şimdi düzeldi. Kaç? üç kalmış. bir, iki, üç. Güzel. Güzel. Asimile de bitiyor yavaş yavaş. Heh, şuradan tekrar Mardin Nusaybin'e hemen askerlerimizi yığdık. Buradan Siirt'e de yığdık. Bu kadar asker çok fazla yeter diye düşünüyorum. Bir tur daha basabilirim. iki bin, üç bin altı olan yerlere. Yeterli de artar. Yeter de artar. Yeterli de artar ne ya? Yeter de artar arkadaşlar. İlk bu, bu sefer ultimasyon göndereceğim ki yine düşük şey olmasın. Ultimasyon nerede? Eksi on diyor. Tamam, neyse ya, gir arkadaş. Bir de ona mı kasacağım? Taka tuka gir ya. Suriye zaten. Bu kadar güçlü bir ülke değil. Yunanistan'dan daha az zorlanırız, öyle diyeyim yani. Kamışlı'ya da çıkartalım askerlerimizi. Başkentine kadar yürüyeceğim arkadaşlar. Durum. Sonra sonralarda başkentimi İstanbul'a taşıyabilirim. Ankara'dan İstanbul'a. Çünkü ama yok, Ankara'nın konumu çok iyi ya. Taşımayacağım.
Şu yedi bini niye hareket bile ettirmeyeceğim. Çünkü askerlerimin rahatça alabileceğini düşünüyorum. Şaka yaptım. Tabii ki de hareket ettireceğim. Öyle şey mi olur? Düşmanı asla hafife almayın arkadaşlar. Bir şey yaparsan bir çakar sana silleyi. Birkaç gün kendine gelemezsin. Şakasız yani arkadaşlar. Dikkatli olun böyle konularda. Bakın. Şu Arkadaşlar geri geldim. Ufak bir şey oldu da hemen geldim. Özür dilerim. Şuradan da tekrardan geri almaya başlayayım eyaletlerimizi. Buraya arkadaşlar üç bin kişilik ordu göndereceğim. Çünkü şuradan şuraya asker gönderme ihtimali var. Latakia'dan Alep, Alepeo. Yok, Almara'ymış. Almara'ya asker gönderme şansı var. O yüzden ben orayı gönderdim ki askerlerimi oraya tutabilirim. Şuradan da böyle ilerleyelim başkentlerine. Tat, tat, tak, çap, hop, hip hop, hip hop. Evet, şöyle ilerledik. Irak'la ilişkimiz iyi, ilişkimiz, ilişkimiz iyi olduğu için asker sayılarını görebiliyorum. İran'la da aynı şekilde. Çünkü ikisi de bana diyor ki bana bana aşıklar arkadaşlar ya. Beni çok seviyorlar. Lan tak ve tak. Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Suriye basit. Tak tak tak. Şükür arkadaşlar artık hezimetten kurtulduk. Askerlerimiz Suriye'yi fethetti. Çok güzel. Kaç kaldı? yedi. Hemen halledelim. altı kere yedi kırk iki. Hallettim, evet bitti. Evet bitti. Çok güzel. Şimdi askerlerimi hemen Irak sınırına çekeceğim. Niye? Çünkü <laughs> ne haber Irak ya? Irak'ı fethedebilirim belki. Ya da şu anlık Irak'a dokunmayabilirim. Ermenistan'ı alabilirim. Çok kötü bir konum var çünkü hiç hoşuma gitmiyor. Yani çok arada kalıyor. Azeri kardeşlerimle sınırımın olmasını istiyorum. Şuradan sınırın yok mu derlerseniz Iğdır'la Nahçıvan arkadaşlar bağlı değil. O yüzden maalesef sınırım yok. O yüzden şuraya askerlerimi dikmeye başlayayım.
Şöyle iki, dört bin kişi çok az arkadaşlar. A-, A-, Ermenistan güçsüz gibi dursa da çok fazla bir manpower oluyor. Direkt beş bin kişi mi atıyor üstünüze. O yüzden şöyle. Tamam, bu çok yeterli. Şöyle. İnsan gider misin kanka? Şu aradan da Azeri kardeşlerimin sınırım açılsın. Çık lan. Gördüğünüz gibi hallettik. dört bin kişi yetmez demiştim. sekiz bin kişiyi de aldık. Şöyle. dört bin askerim ölmüş. Harbi. Ermenistan şehit vermek. Hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ermenistan neden bu kadar güçlü yani? Bu kadar şehit. Neyse arkadaşlar, çok şey yapmayayım. Ve şöyle şu an <laughs> ülkemizin şeyi hali. En sonki hali. Dünyada en güçlü ikinci ülkeyiz. Birinci kim? Amerika tabii ki de. Çin'i geçmişiz. Nasıl? Sırada bir Avrupa'ya, Asya'ya bakalım arkadaşlar. Sırada bir kıpraşma yok gibi de Avrupa'da Fransa ile Almanya savaşta. Ve Birleşik Krallık'ta ya Birleşik Krallık kimseye savaşta değil. Ama Almanya ile Fransa. Bir tık Fransa alır gibi arkadaşlar. Nüfusu ve şey daha iyi. İstikrarı daha iyi. Oo, istikrarı yüzde yüzmüş. Arkadaşlar merakla, merak içinde bekliyorum. İtalya Cezayir'le savaştı. Çok garip. Şuradan arkadaşlar son olarak Sırbistan fethini yapıp bölümlük sonlandıracağım. Şöyle hemen askerlerimi getireyim buraya. Şuradan hemen Sırbistan fethimizi yapıp bölümü sonlandıracağım arkadaşlar dediğim gibi. Biraz daha asker lazım. Sırbistan kolay bir ülke değil göründüğü gibi. Az, biraz daha bir, bir tık ekonomi bekleyeceğim. Sırpları yenebilmek için sağlam bir ekonomi lazım. Yavaştan göndereyim. Şöyle. Bu kadar kişi yetecek mi? Sanmıyorum. Bir tık daha göndereceğim. O sırada halimize bakalım. Diplomasimize. Tamam. İran ve Irak. Okey. Bir sıkıntı yok. Gürcistan'ı bir süre almayacağım. Çünkü Rusya ile bağlantım olursa Rusya bana kolayca girebilir. O yüzden bir tık bir tık daha bekleyeceğim. Ee, şey almak, Gürcistan almayı. Onun dışında şurada Suudi Arabistan tehlikesi var ama Suudi Arabistan bana saldıracağını düşünmüyorum. Romanya zaten kanka gibiyiz. Gördüğünüz gibi dost medeniyetiz. Mısır sıkıntı da Mısır'ı da zaten kendi savaşı var Etiyopya'yla. Güzel arkadaşlar, şu an çok iyiyiz.
Bir sıkıntımız yok. Güzel. Gürcistan saldırabilir ama onu da hemen halledebileceğimi düşünüyorum. Bu arada ne? Arnavutluk'la Makedonya. Evet, Makedonya savaştı. Komik. Neden savaşa girmişler ki? Neyse, benim için daha kolay. En azından rakibim biri gidiyor Avrupa'da. yetmiş bir ille başlamıştık arkadaşlar. Burada seksen bir il var normalde şu an Türkiye'de fakat Ananı Oha. Oha, ben de beş bin K ordu bas beş K ordu basıyorum. Güzel. E, o ordu nereden çıktı? sekiz bin kişi bir anda. Bir tek ürkütücü. Oo, alamadılar. Güzel. Diyeceğim de yani sinirlendim ben. Sırbistan'ın bu kadar şey yapacağını bilmiyordum ya. Bu kadar ordu basacağını hiç düşünmemiştim de hallettim. Güzel. İlerledik anakarasında bayağı. Başkente yürüyeceğim. Direkt başkenti düşürelim. Başkent düştükten sonra zaten oyun iyice kolaylaşıyor. Şöyle tak tak. Başkent düştü. Şu, bunu buraya. elli kişi oraya alamayacağını düşünüyorum fakat evet, alamadı zaten düşündüğüm gibi. Şuradan şuraya yürüyelim. Bu adam buraya oynayacak ama benim iki bin kişilik ordum geldiği için burada onu halledecek hemen. Dediğim gibi oldu. Başkenti kurtarmak için her şeyi yapacaklardır. Ve bu arada ülkemin halini göstereyim. Şöyle, Türkiye şu an bu halde. Ülkemin dediğim ülkemizin arkadaşlar. Ee, Türkiye şu an çok iyi durumda. Bunu buraya göndereceğim. Bunu da buraya. Ve Sırbistan'da bitirdik. Güzel. Artık Avust Avust Macaristan'la şeyimiz var. Sınırımız var. Ah! Bu kim? Aa, Sırbistan'ın toprağı da varmış. Ana! Çok dikkatsiz davrandım. Ay! Çok büyük hata. Neyse. Allah'tan çok ordusu yokmuş da. Bu sefer neyse ya, hallettim. Nasıl dikkat etmedim ben ona? Ben oraya şeyi sandım. Ee, Arnavutluğun sandım orayı. Fakat orası Sırbistan'ınmış. Pardon, Kosova'nın sandım. Arnavutluğun değil. Başkentini tekrar aldık ve <laughs> bu sefer bitti eminim. Şöyle. Hepsini alacağım arkadaşlar Sırbistan'da. Sırpları da bu savaştan diskalifiye ettik. Yine bir tık eyaletlerimin şeyi artmış. Şeyi. Ee, istikrarı düşmüş. Ben onları bekliyorum. Düzelsinler. dokuz dokuz evet. dokuz tane eyalet almışım zaten şu an. yetmiş bir eyaletle başlamıştık arkadaşlar. Şimdi bakacağız birazdan kaç eyalete çıkmışız.
Ve hemen bakalım. yüz yirmi altı. Çok iyi. Beni sevmeyen ülkeler başa Kazakistan ve İsveç geliyor. Sonra Meksika. Meksika sıkıntıyla Kazakistan. Yani Kazakistan'ı zaten arkadaşlar hiçbir zaman şey yapmadım o kadar. Sevmedim diyeyim. Evet. Şekillendir Osmanlı için şöyle topraklar gerekiyor arkadaşlar bu arada. Onu da göstereyim. Irak, Mısır, Arabistan'a doğru gitmemiz gerekiyor. Burada Arnavutlu, Makedonya, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan, Romanya, Vietnam. Vietnam mı? Vietnam ne alaka burada? Vietnam Asya ülkesi değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Bir dakika. Vietnam. Romanya ile savaştı. Ta buradan. Ana. Komünizm yönetimi. Komünizm. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Şöyle kaydedip son halimi göstereyim. Ülkemizin son halini. Şöyle arkadaşlar. Çok mükemmel bir bölüm geçirdik bence. Ermenistan, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan ve Sırbistan fetihlerini gerçekleştirdik. Sıradaki bölümde ne yapacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. yüzde doksan e, Irak'ı Irak'ı alırım. Gürcistan'ı alırım belki. Ondan sonra şuradaki küçük e, Balkan devletlerini alırım. Ve oradan da yolumuza bakarız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.